Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemin beni yarın bayram olacak biliyorsunuz. Yarın bayram. Herkes zaten bayrama gidecek. Yani beni izleyenler bile bayrama gidecek. O yüzden annem bana böyle tokalar aldı. Bu arada niye kahverengi aldı derseniz kombinim öyle. O yüzden annem bana bu tokaları aldı. Bu arada niye üstünde pembe bir tişört var derseniz şu an pijamalıyım o yüzden. Yani bayramlık almaya gittim. Kemalpaşa'ya gittiğim için biraz yorgunum. Bu birinci tokam, şöyle yırtmadan açayım paketini. Böyle şirin tokalarım var. Gördüğünüz gibi. Böyle. İkincisi de bu arkadaşlar. Böyle tavşişli. Gördüğünüz gibi böyle bir toka. Arkadaşlar ben bunu nasıl açacağım? Şöyle açacağım. Mecbur böyle açacağım. Heh, açtım. Bunlar da gelsin. Bu birinci. Bu da ikinci. Bunlar da böyle tik tak toka. Bu arada bölüm kaç diye sorarsanız bölüm 2. Hani en son toka açmıştım ya. Bu da bayram için toka. Böyle. Bu da çıt çıtlı toka. Bu da böyle bir lastik. Böyle arkası böyle. Evet, bölüm 2. İzlediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçi bunu söylemesem de olur aslında. Sır çünkü.